Mucizem, Neşkom, Yamacım, Yamaç, Bulem, anneannem. Evlatlarım gidiyor artık. Hadi gene gelin. Dayısı götürecek onları şimdi 2 dakikada. Yürümesinler.
Geldi, geldi.
He?
Geldi diyecek ama değil mi?
Sen tanırsın arabayı. Karşıdan alır onlar hoş. Her gece bile trafik olmaz bu gece. Şanslarına. Yok daha. Normalde bu saatte ben hiç bu kadar trafik görmedim.
Saat daha 9 mu?
He, ondan. Belki de.
Nerede kaldı? Karşıya mı geçeyim dedi?
Bu Aykut mu?
Değil.
Değil mi? Olsun, yağmur yağmayı. Ya geldi mi?
Hı hı. Karşıdaki.
He.
Değil.
Ha, tamam, gördüm şimdi.
Tam yolun ortasında.
Olsun ama beklesin azıcık gene arabalar, ne yap? Tepindiler işte.
Canlarım benim. Heh, gitsinler şimdi 2 dakikada. Tamam. Biz de girelim şimdi. Evimizi toplayalım. Mutfağı toplayalım. Ben topladım Eşko ama. Toplayalım bakalım. Evet. Ne kadar toplasa çocuklarla bu kadar olacak. Yapacak bir şey yok. Bunlar makineye gidecek. Mutfağım, tencereler boşalacak. Evladım topladı. Dağınık bırakmadı yine annesine. Daha sonra biz şöyle dedesinle bir kahve içeriz. Ya da ben bir kahve içerim. Hatta suyun altını yakayım şöyle, ben bir Nescafe içeyim. Hem bunları toplayayım hem suyum ısınsın. Kendime özel kahvemi yapıyorum. Torunlar gitti. Herkes yemeğini yedi. Ben hariç. Ben daha yemedim. Kahvaltı yapmıştım Neşkom'la. Çocuklarımı hazırladım. Onlar yedi. Annesi yemiş kadar oldu. Ben daha sonra kahvaltı edeceğim. Benim yemekli işim yok her zamanki gibi. Ortalık toplandı. Yarına tabii ki ev süpürülecek, silinecek. Tüllerim yıkandı. Burada da akşamki yaptığım lokumumdan Neşko'ya koydum. Az bir şey ayırdım. Onu da makineye kaldıracağım. Aynalarımı sildi evladım. Pırıl pırıl yaptı. Niye böyle buhar çekiyor? Ve ben balkona çıkıyorum. Kendime özel kahvemi içmeye.
Ölü bulunmuş. Televizyonda yemek kanalı açıkmış. Daha önce gözden geçirdiğimiz
Oyuncaklar. Torunlarım. Oh, kapıyı kapatalım. Çok sivrisinek var. Bak burada da oyuncakları toplayacağım şimdi. Ama bir dinlenelim bakalım.
Eşim yorgun. Mis kafede oğluma yardım ettiği için yemeğini yedi, uzandı, televizyon seyrediyor. Onu rahatsız etmek istemedim. Kahvemi yaptım. Kendime özel çıktı. Dinlenme kahvesi diyelim. Daha sonra kendime özel yine çay yapacağım. Gece kahvaltısı diyelim. Kahvaltı gece. Yemeğim var, pilavım da bir tabak kalmış. Benim yemekle şeyim yok pek işim. Ama turşum şahane olmuş. Karışık turşu yapmıştım. Lahana, havuç. Çok güzel olmuş. Bir de kırmızı kapya biber koymuştum ona. Çocuklarım bayıldı. Olmuş yani. Kısa sürede de olmuş. Ne kadar oldu tam da bilmiyorum şimdi de. Turşu olmuş yani. Bu pazartesi kısmet olur gidersem de lahanalarımı alacağım. Lahana turşularımı yapacağım. O karışıktan yine yapabilirim. Hazır salatalı gibi düşünün onu. Hiç başka bir şeye gerek yok. Hemen yemeğin yanında çıkardım. Şahane. Sarımsak koymamıştım tarifte var mı yok mu diye. Kardeşimden aldım onun tarifini. Ama sarımsaklı olsaydı yemezdik dedi benim çocuklar. Sarımsaklı turşuyu sevmiyorlar. O zaman dedim iyi ki de koymamışım ben o sarımsağı. Yapacağım turşuya da sarımsak koymayacağım yine. Sarımsaksız yapacağım. Öyle daha çok seviyorlar. Sirke, tuz, su. Unu tam ölçülü verdim. Ufak kız kardeşim verdi tarifini. Aynısından yine yaparım. Biraz uğraştırıyor ufak ufak kıymak. Avuçları da rendelemek ama sonuçta güzel olmuş. Değer yani uğraşmaya. Bir taraftan kuruyoruz turşuları, bir taraftan da yeniyor. Yersin. Yeniden yaparız. Kış uzun. Torunlarımla güzel güzel vakitler geçirdik. Sevdik onları. Anneannesinin canları, dedesinin. Dedesini fazla göremediler de.
Anneannesi bol bol sevdi onları bugün. Videoları da paylaştım. Hiç videolarda şey ne derler ona, hani kesme biçme yok. Bugün fırsat bulamadım. Geceye de bırakmak istemedim. Hani montajlamak. Ne çektiysem öyle paylaştım. Neşkom da espri yaptı bol bol. Çekilmek istemediği için kapatayım telefonu diye. Yanlış anlaşılmamıştır umarım. Çekilmek istemiyor ya. Mahsus öyle konuşuyor da çekmeyeyim onu diye. Ben de çektiklerimi öylece hiç kesmeden paylaştım size ne çektiysem. Canım evladım camlarımı sildi. Görüyorsunuz pırıl pırıl. Şuraya bak, ışıltıya bak. Mutfak dolaplarıma fırsat olmadı. Bir dahaki gelişimde dolaplarımı silecek. Ancak çocuklarla bu kadar oluyor. Camlarım silindi, tüllerim yıkandı. Bir gün geldiğinde de mutfak dolaplarımı sildiririm ona. Ben zaten normal günlük işlerimi yapıyorum. Hayırlı evlatlarım, canım evlatlarım benim, ne diyeyim ki hepsinden Allah binlerce razı olsun. Kızımdan, oğlumdan, damadımdan. Damadıma da damadım demiyorum. İsmi Abdullah onun. Apo demişler hep arkadaşları. Apo, Apo. Biz de öyle alıştık. Şimdi Apo diyoruz ona. Apocuğum, Apocuğum. Neşem'in ismini de babası Neşko gel, Neşko git, Neşko diye diye herkes şimdi Neşko diyor. Onun da Neşko. Apo'nun da Abdullah'ın da Apo, Apo. Şimdi Neşe dediğim zaman anne bana tuhaf geliyor diyor. Sanki araya resmiyet giriyor. Neşko deyince alıştılar artık. Herkes de onlar öyle diyor. Neşko, Apo. Buğulemimle mısır patlattık bugün. Anneannesine. Yamacım da çok sevimli ya. Gel diyorum ona, seveyim yamacım seni. Hemen koşa koşa geliyor hemen. Bugünün ve gecenin son videosu. Daha çektiklerimi öyle birleştirdim, birleştirdim, paylaştım, izlemedim. Nasıl oldu bir video iki defa mı paylaşıldı? Normalde kesiyoruz yani iyi olmadı diye. Bu sefer hepsi bir paylaşıldı. Artık nasıldır bilmem.
Çocuklardan fırsat bulamadım. Torunlardan oldu artık. Bugün de böyle olsun. Ben burada kapatıyorum. Ve kahvemi içiyorum. Daha sonra da gidip kendime bir çay demliyorum. Ay, çayımı çekerim bak yine sizlerle. Çay videomu. O son video olur, bu değil. Daha sonra kahvaltımı ederim. Bulaşık makinemi çalıştıracağım şimdi, doldu. Allah herkese sağlık, sıhhat versin, hoşluk versin, huzur versin evine, yuvalarına, evlatlarına, torunlarına yaşamayı nasip etsin. Onlardan tatlısı yok. Onlar geldi mi ev cennete çevriliyor. Ben burada kapatıyorum artık, son karar. Herkese iyi geceler diliyorum. Çay videomda görüşmek üzere diyorum.